Merhabalar, ben Saadet Duman. 35 yaşındayım, ev hanımıyım. Evliyim, bir oğlum bir de kızım var. Mutfağa girmeyi, yemek pişirmeyi çok severim. Geçen yıl internette bir tarif araştırırken gördüğüm bir ilan sayesinde Thermomix'le tanıştım. Tek başına yapabildiklerine inanamadım. İnternete bağlanarak dünya mutfaklarından binlerce tarife ulaşabildiğini görünce daha da şaşırdım. Asıl sürprizi danışmanı olup ilk 2 ayda 4 satış yaparsam kendi Thermomix'ime ücretsiz sahip olabildiğimi öğrenince yaşadım. İnanır mısınız? İlk 2 ayda tam 14 satış yaparak rekor kırdım. Böylece hem Thermomix'ime ücretsiz sahip oldum hem de önemli bir gelir elde ettim. Thermomix danışmanı olduktan sonra hem mutfakta yaşadığım keyif arttı hem de aile bütçemize ciddi anlamda katkım olmaya başladı. Ben buna çifte kazanç diyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Siz de Thermomix danışmanı olun, Thermomix'i ücretsiz kazanın.